Merhaba arkadaşlar, Haziran ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı zamanda ilişki seti açılımınız da paylaşılmış olacak, gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Haziran ayı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Enerji desteği alalım bir de. Bu grubun sahibi dostlarımıza Oğlak Burcu Haziran en dayanışmacı kariyer enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şunlar da oradan ayrıldı. Kafi. Çok güçlü enerjiler var burada. Harika. Burada öyle bir grup var ki burada belirli bir durgunluk döngüsünden sonra kendi yansımasına bakmış bir grup var burada. Esas potansiyelim nedir? Esas gücüm nedir? Varoluşumla ilgili kariyerimde olabilecek en güçlü varoluşlu enerjisini nasıl açığa çıkarabilirim? Burada aynada kendinize bakıyorsunuz baktığınızda. Kendinizi görüyorsunuz artık. Kendi gücünüzü, kapasitenizi görüyorsunuz. Belirli farkındalıklar yaşıyorsunuz. Şimdi bu durgunluk dönemi artık bitiyor. Buraya baktığımızda dayanıklılık döngüsü başlıyor. Dayanıklılık, dayanıklılık. Şimdi bu yolculuğun süreci herkes için değişkenlik gösterecektir. Kimi şu an durgunluktan çıkıyordur ve aynada kendisine bakıyordur. Metaforik olarak konuşuyorum. Kendinize bakıyorsunuzdur. Gerçek sizi, gerçek potansiyelinizi, kapasitenizi görmeye başlamışsınızdır artık. Kimi de bu yolculuğu tamamlamıştır, buralara ulaşıyordur. Her türlü uğurlu bir yolculuk var burada. Şimdi burada baktığımızda çok güçlü bir başlangıç döngüsü zaten. <clears throat> Belki bir sürü fırtınalı döngü oldu, başarısızlıklar oldu, şu oldu, bu oldu. Pek çok şey acısıyla tatlısıyla yaşandı. Bir sürü kavrayışlar yaşadınız, bir şeyler öğrendiniz, tecrübeler edindiniz. Ondan sonra bir durgunluk döngüsünden çıkış var artık. Burası olasılıklarla dolu, seçeneklerle dolu, yeniliklerle dolu, değişimlerle dolu. Bütün yeteneklerinizi açığa çıkarabileceğiniz, tüm yeteneklerinizi birer birer açığa çıkarabileceğiniz bir döngü. Şimdi burası öğrencilik ruhunuzu koruyarak, saflık ve tutku duygunuzu da koruyarak ve iç sesinizi dinleyerek Hali hazırda açığa çıkmış bütün güzel olasılıklar içeren denizin içine itimatla atlama zamanı. Uçmayı yeni öğrenen yavru kuş gibi güvenle uçmaya hazır olmanız gerekir orada. İtimat çok önemli. Burası olumsuz düşünce biçimini kaldırmaz, ataleti kaldırmaz, duygusal ve zihinsel yükü kaldırmaz. Her zaman anlatıyorum. Çocuksu saflığınızı, ama çocuksu saflık dediğimizde, burada budalalık dediğimizde aslında bir bilgelik boyutu var. Çünkü önemli olan kaç yaşımıza gelirsek gelelim çocuksu saflığımızı, itimadımızı, inancımızı, coşkumuzu, hevesimizi, motivasyonumuzu korumamızdır. Burası bu şekilde güçlü bir döngü başlıyor sizin için artık daha adaletli, daha renkli, daha canlı, daha başarılı bir döngüye geçiş, dayanıklılık dolu bir döngüye doğru ilerleyiş. Şimdi bakın aranızda bazılarınız, çünkü çok fazla insan izliyor, o yüzden bazı dostlarımız ruhani alanda mistik ve psişik gücünü kullanarak çalışacak ise bu anlamda destekleniyorsunuz ve korunuyorsunuz. Ama onun dışında burada bu döngü içerisinde fevri kararlar almadan önce, ani hareketler yapmadan önce yüksek benliğinizle güzel güzel sohbet ettiğiniz bir hal var. İç sesiniz, içsel pusulanızı dinliyorsunuz burada. Zaten kendinizle bir güzel bir karşılaşma, karşı karşıya durma, karşı karşıya durma derken direnç anlamında değil. Kendinizle ilgili belirli farkındalıklar yaşadığınız bir döngü var. Burada bazı gizemleri keşfedebilirsiniz. Bazı yaratıcı fikirler, ilhamlar, çözümler size ulaşacaktır. Bu enerji çok güçlü bir enerji. Bu yolculukta korunuyorsunuz. Yanı sıra buraya baktığımızda zaten burada adalet kartı var. <clears throat> Artık belki geçtiğimiz döngüde biraz adaletsiz bir döngüydü kariyer anlamında. Artık daha adaletli bir döngü başlıyor sizin için. Kendiniz ve kariyerinizle ilgili daha dengeli, doğru kararlar aldığınız, objektif kararlar aldığınız, burada kendi adaletinizi bu şekilde tutumlarla kendiniz yaratırsınız zaten. Karmik bir boyutu da vardır. Ne ekerseniz onu biçersiniz. İyi karmayla ilerlediğiniz ölçüde son derece adaletli, ılımlı, dengeli bir döngünün başlangıcını görüyoruz burada. Buraya baktığımızda tekrar bir başlatıcılık enerjisi var burada. Başlangıç zihniyeti, amatör bir ruhla ama sizin elementinizin çok genç bir arketip olmasına rağmen yine bakın burada amatör ruh vurgusu var. Amatör ruh önemli değil mi? Heyecanımızı korumamız, öğrenmeye, gelişmeye açık olmamız. Çünkü her şeyi biliyormuşuz gibi çıkarsak bir yolculuğa esneklikten uzak oluruz, değişime kapalı bir hale geliriz. Yolculuk biraz katılık gösterebilir. Burası kendinizi geliştirmeye son derece açık olduğunuz, disiplinli, istikrarlı, odaklı bir ilerleyiş. Mükemmel. Buraya baktığımızda zaten artık duyguların, duygusal anlamda Affedin, bu da şey, bu da uf, inanamıyorum canlar. Bütün bunların sonucunda müthiş bir bolluk berekete doğru ilerleyiş görüyoruz burada. Burası bireysel varoluşun gücü. Kendi tek başınalığınızla çok güçlü hissettiğiniz artık. Kendi bireysel ve ruhani varoluşunuza ve yeteneklerinize yatırım yapmış olduğunuz için geçtiğimiz zorlu döngülerde kendinize acımadınız, kurban zihniyeti, öğrenilmiş çaresizlik gibi kalıplara kapılmadınız. Dolayısıyla artık burada kendinizi geliştirdiğiniz için her anlamda burası bireysel gücün güçlü titreştiği bir hal. Yanı sıra yaşamın lüksü sizin için neyse kimseye muhtaç olmadan onu yaşadığınız bir hal. Burası ise olabilecek en büyük bolluk, bereket, güç. Bir aradalık, paylaşım, doygunluk, yeteneklerin çokluğu, projeleriniz, aileniz, kedi canınız, köpek canınız, kitaplarınız ve banka hesabınız elbette ki yaşamın tüm alanlarını kapsayan çok güçlü bir bolluk bereket enerjisi var burada. Buralara ulaştıysanız tebrikler. Henüz ilerleyiş aşamasındaysanız itimatla, inançla, saflık ve tutkuyla ilerleyin lütfen. Çünkü artık dayanıklılık, adalet dolu, başarı dolu, huzur dolu ve korunduğunuz bir kariyer döngüsü başlıyor sizin için. Özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki kariyer açılımımızda buluşmak üzere.